Zombie Apocalypse.
Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle tekrardan Blockman Go'dayız. Bugün arkadaşlar VIP 6 oluyoruz. VIP 6'nın şerefine sesli video çekeyim dedim. Çünkü 300 yıldır sesli video çekmiyorum. O zaman olalım abi. Hemen gelelim. Bu değil. Buradan. Heh, tamamdır. Buradan. Allah, gece fiyatlar çok pahalı. Aldık. Gitti. Ve aldık bunları da. VIP 6 nerede abi? Oho baba. Olduk abi, işte bu be. Hayırlı olsun alırım beyler. Evet arkadaşlar, şimdi buradayız. Niye buraya girdim? Çünkü 720 küpümüz var şu an gördüğünüz gibi. Ve ben bunu 1000 yapmak istiyorum. Ve Bismillahirrahmanirrahim deyip iki tane elmas kazma, bir tane de altın kazma alıyorum. Bismillah deyip altın kazmayla başlıyoruz o zaman. Bismillahirrahmanirrahim. Hadi 13.000. 13.000. Burada yapmasak mı ya? Neyse, yapamadım. Bismillah. Şu an korkuyorum ya. Vallahi bayağı korkuyorum. Aa, bitti hemen bu. Ama hiçbir şey de vermedi vallahi. Haydi elmas kazmam. Sana çok güveniyorum elmas kazma, hadi. Aha, bu ne? Oha, bu ne? Bu ne abicim ya? Ne verdi bana, gitti saçma sapan bir şey verdi. Abi hadi hadi. Hadi ne olur ya. Hadi abicim. Abi hiçbir şey vermedin ama ya. Abi bu ne? Aha. Ya bu ne abi ya? Aha. Ya. Ya. Abi ama. Uf abi ya. Şaka mısın ya? Ya ciddi olamazsın ya. Beyler buradan kafama sıçayım diyorum. Başka bir şey demiyorum abi. Çünkü iki kere, yani bu iki oldu. Madencilik event'ının yaptığı iki yani. Bu ikinci oldu madencilik event'ı. Bir de 500 kaybetmiştim. Şimdi de ne kaybettim abi? Şimdi de 700 yük kaybettik.
Bir dakika. Ya yeter ya vallahi. Of. Neyse. Şuradan şimdi talent yükselteceğiz. Şunu alalım. Free diyor. Al abi al. Al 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 al. O iyi veriyor ya, onu alırım bayağı. Vallahi güzel bak. Oha 99. Aldık. Ruh taşı pes de alacağım. Bekle Beko bir dur ya, video çekiyoruz. 700. Euro. Alıyorum abi. 200 diyor. Kaç veriyorsun? 1200 veriyor. İyi abi al. Al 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 al. Bir şey verdi. Abi ruh taşı pes ne kadar, ona bakalım. Ruh taşı pes yani 300. Tamam, bana bunu alalım abi o zaman bir. Max'a direkt. Tamam baba. Şuraya gelelim. 200 yükümüz var mı? Var. Free, free diyor. Free, free. 300. O kadar kalmadı. Cikiplerin içinden geçtik yine. Az bir şey kaldı. Pet sana şeker. Ha, katto. Bas, bas. Tamam, 10.000 de bu. Bakalım kaç tane ruh taşımız olmuş. Oha, 34 tane normal var. Ama bunlar dursun ya. Kullanırız bunları. Sonra ha, oradan bir şeyler alırız. Ha, bu gelmiş. Ben bunu aldım zaten. Bak bunu alsam mıydık ya? Bilmiyorum. Kaç tane ruh taşımız var? 7000. Daha bitti zaten. Evet, şöyle sandık açalım. Ya güzel ürün var bakın ne olur. Hadi. Ya bu ne abicim bak. Evet, Anan abimiz geldi şimdi. Anan abimizle oynayacağız bir el. Zor ikna ettim onu valla. Evet, Anan abimiz de başladı. Ha bak aldı bedi. Şöyle vuralım vuralım vuralım. Ya bak şu petin var ya, bak şu peti oyuna getirenin ben yani abi çok, çok gıcık bir pet. Önünü göremiyorsun abi ya. Ya gitsin şu pet, yemin ediyorum. Şu petin özelliğini değiştirin artık ya. Valla bu neymiş abi ya. Çok kanser bir pet abi, önünü göremiyorsun. Valla. Pay to win. Kardeş sen de yani yükselseydin talentini, sen ne alsaydın abicim. Ha bırak. Dur lan bırak. Bizim bırak mı ha? Ha böyle. Ha bak çıktım video ha. Benim talent iyi mi acaba ya? Hemen biraz fark var gibi sanki.
Anan abimizin belini çaldık galiba. <laughs> Gidiyor bak bak. Dur şuna bir tane alev bombası açacağım. Atamadım. Alalım da. Gittik cam aldık ya vallahi bak. Bugün yani nasıl bir cenabetlik varsa üstümde çok şanslıyım. Zaten gördüğünüz zaten madencilik eventında. Ya bu event'ın Allah belasını versin. Ben başka bir şey demiyorum ya. Nerede bu adam? Pusula almadık ha yukarıda. Ya hay ananı. Şimdi. Ha ben yukarıda mal mal dolaşıyorum öyle ya. Aha. Ana vs atıyor. Falan abi ya. Alev bombası atalım mı? Atalım lan dur. Aa, Burak'la beri alındı. Şu Burak'la bir vs atalım ya. Buraları keserim büyük ihtimal ya. Ha. Abi öl. Ha. Anan abi o nasıl bir killdi lan? <laughs> Adam havadayken vurdu adamı. Uçtu böyle. Burak gel vs. Lan baba parator öldürme lan adamı. Burak alırsın hadi ya. Baba parator mu? Adamın ismini yanlış okuduk. Ana öldürdü valla. Şöyle şu Goku Black Bey. Allah'ım isimlere bak. Ve aim'im çok kötü şu an. Allah sen ne yapmasın ya. Abi uçurdu adam bizi ya. Bir tık fazla zıplama özelliğim var. Onun ben de farkındayım. Bak hepsi bir anda kaçıyor. Sürü gibi. Biri bana saldırdı ama bulamadım. Gel gel. Bak sen şimdi bana saldırıyorsun ama senin belini kıracağım. Sonra sen peşinden köpek kovalıyormuş gibi kaçacaksın abi. Ya ya. Ya ya diyor. Çıktı ya. Ha nerede? Ha bak burada. Aa ben dedim abi ben. Öl lan. Tamam abi şimdi şurada botumuz var. Vurdum bir tane daha. Ha, attık aşağı. Tabii şu yukarıdaki eleman nerede? Ölmüş mü? Ölmüş galiba. Ha, bırak bekliyor ha. Evet arkadaşlar bugünlük benden bu kadar. Görüşürüz.